Öyle.
Dur bir dakika.
Ver ver. İnmene gerek yok. Ver buradan ver.
Dur bir dakika şunu alayım ya. Bir dakika. Ben gidiyorum zaten, Murat'ın yanına gideceğim şimdi.
Murat'tan yanına gideceğim. Bir saatten beri bu adam sana <coughs> laf ediyordur bu Murat aşağıda.
Ben şunu aldım ben. Kim?
Sana laf ediyor oradan bağırıyor.
Murat'tan açtı, bu laf etmez bana oradan. Evet. Şu anda yine. Acı be, kokuya bak. Kapattı Mustafa.
Kapattım.
Hı.
Çek.
Oo. Kokuya bak. Kanka acayip be.
Güzel mi?
Oo, bomba gibi kanka. Çekeceğim mi Mustafa?
Çek çek. En güzel elektronik sigara kimin bakalım hadi. Senin kimin benim kimin? Ha? Hadi çekelim.
Hangisi güzeldi kanka? Hayır.
Ver.
Oo.
Oğlum bırak elektrik sigarası. <laughs>
Çek. Çek.
Şey yaptı be. Mustafa biraz ağır geldi ya.
Ağır mı geldi?
Biraz ağır geldi ya. Ötekiler gibi bir şey gelmiyor. Çakma değil ya. Baksana ağır geldi ya. Kanka ben gidiyorum Mustafa.
<laughs> Tamam gel.
Harbi diyorum sana ağır geldi ya.
Ha?
Versin. Bak bunun tadına bak. Kur'an çarpsın seninki yan iç içe geliyor.
Ne geliyor?
Çekip de bir de seninkinden çeksene. Ver orayı.
Ne geliyor?
O hafif geliyor onun tadı şimdi ya.
Karamel olduğu için bu hafif geliyor.
Müslüm hele komple basılı çek bırak. Çekemedin ki.
Benimki karamel vanilya hafif zaten. Seninki elma.
Asıl işte direkt. Ben gidiyorum.
İlker oyuncağını buldu tamam.